Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da Oto Çankaya'yı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası TÜMOSAN yetkili servisi değerli dostlarımız. Burası nerede? Sanayi sitesi 3. Motorcular Sokak L Blok No 45 Erzurum'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli Turgut Çankaya'nın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel, muhteşem Oto Çankaya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. TÜMOSAN Erzurum yetkili servisini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0532 773 96 57'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, Erzurum'da TÜMOSAN olarak, yetkili servisi olarak sizleri Oto Çankaya'ya davet ediyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel Oto Çankaya'yı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Oto Çankaya TÜMOSAN yetkili servisi Erzurum'da sanayide sizler için en güzel bir şekilde traktörlerini sizlere, TÜMOSAN traktörlerini sizlere hem tanıtıyorlar hem de burada özel servisleri olarak sizlere hizmet sunuyorlar. Görmüş olduğunuz gibi bu güzel personel, yetkili personel, deneyimli personeli de sizlere Erzurum'da en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyorlar. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten Erzurum'da bir ivme yaratıyorlar. Bundan dolayı değerli abimizi yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız. Evet, şimdi evet değerli dostlarımız, Turgut abimizle şimdi tanıtmış olacağız. Böylesine güzel, muhteşem bir TÜMOSAN yetkili bayisini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz. Değerli dostlarımız, selamun aleyküm diyoruz.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Turgut abicim, öncelikle hayırlı günler diliyoruz.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sizleri yürekten kutluyoruz aynı zamanda. Ve mikrofonu size veriyoruz. Değerli dostum, güzel insan.
Evet sevgili dostlarımız, Turgut Çankaya abimizi sizlere tanıtıyoruz ve de bu güzel macerasını, bu güzel olay ve olgusunu sizlere en güzel bir şekilde anlatsın. TÜMOSAN'ın aynı zamanda yetkili servisi olan değerli abimizi bir tanıyalım bakalım. Merhaba değerli abicim.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, var olun değerli abicim. Kaç seneden beri bu işin içindesiniz?
30 yıldır traktör üzerine çalışıyoruz.
Evet.
Yaklaşık 15 yıla yakındır TÜMOSAN yetkili servisi Erzurum merkezde yedek parça bayiliği yapıyorum. Genelde tüm traktörlerin bakım ve onarımını yapıyoruz.
Ne güzel.
Yetkili servis olarak TÜMOSAN yedek parçayla devam ediyoruz.
Sizleri tebrik ediyoruz aynı zamanda.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum abicim. Seninle beraber bir röportaj da yapacağız zaten.
İnşallah.
Değerli abicim benim. Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Eyvallah güzel abim benim. Evet değerli dostlarımız, Çankaya servisimizin aynı zamanda elemanına bir tanışalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Siz burada usta olarak çalışıyorsunuz.
Evet, usta olarak çalışıyorum.
Bu traktörün nesi var değerli dostum?
Bu traktörün şanzımanı arızalıydı.
He, şanzımanını.
Arızalıydı. Şanzımanını onardım. Şimdi kabini üstüne indireceğim, tamamlayacağım, teslim edeceğim.
He, evet. Değil mi? Şanzımanını en güzel bir şekilde hallettin.
Hallettim.
Şanzımancısın aynı zamanda.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Ben tebrik ederim. Kabini koyacağım, teslim edeceğim.
Helal olsun sana. Ne güzelsin. Sağ olasın, var olasın. Çok teşekkür ederim.
Sen de var.
Evet. Burada yine bir ustamız daha var. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol abi, hoş geldin. Sağ olun, iyiyim.
Nasılsın, iyisin?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Şanzıman mı?
Abi bugün şanzımanını söymüşüz.
Evet.
Dört çarpısı atıyordu tersten, orayı söktük. Parçaya yolladı. Parça gelecek, takacağız. Ona
Parçası gelecek, takacaksınız.
Evet.
Helal olsun diyoruz.
Sağ olun abi.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
İsim neydi?
Özkan.
Özkan Bey.
Evet.
Maşallah. Tabii ki bu işler öyle kolay işler değil.
Evet.
Herkes yapamaz. Sizleri yürekten kutluyoruz.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere güzel insan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın, var olasın.
Sen de sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Eyvallah. Evet. Şimdi ustalarımız gördüğünüz gibi herhalde burada da filtre mi oluyor? Ustam sizleri tanıyalım.
İsmim Erkan, soy ismim Çankaya.
Memnun oldum.
Ben memnun oldum. Hava filtresi genel bakım yapıyoruz motorumuza.
Değil mi? Evet. Hava filtresi takıyorsun.
Aynen hava filtresi değişiyoruz.
Çok güzel.
Genel bakım yapıyoruz traktörümüze.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Yani,
Traktör de maşallah. Traktör yani, değil mi?
evet, Türk doğası olarak geçer zaten.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Hayırlı işler diliyoruz sizlere. Eyvallah. Evet. Yine burada bir çalışanımız daha var, onu tanıyalım. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Neydi isim?
Abdülsamet Güman.
Abdülsamet. Kolaylıklar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç senedir buradasın?
Bir senedir oluyor.
Maşallah. Sen ne yapıyorsun burada?
Ön diferansiyelini söktük traktörün, balatalarını değiştirdik.
Diferansiyelini, balatasını.
Evet.
Çok güzel, tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Senin için kolay bir iş değil mi?
Hemen hemen kolay yani, sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Kolaylıklar diliyorum sizlere. Evet. Yine burada tabii gördüğünüz gibi Tomason'un aynı zamanda servisi, arkadaşları, dostları gelmişler burada. Hem çaylarını yudumluyorlar.
Kalitenin tek adresi Oto Çankaya.
<laughs> Eyvallah. Sağ olasın, var olasın. Yine burada değerli dostlarımız, çalışma alanımız aynı zamanda değerli dostlar. Burada bütün aynı zamanda traktörlerin... Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah. Nedir bu ustam?
Bu dışarıda söktüğümüz bir traktörün şanzıman malzemesi.
Evet. Evet.
Arıza tespiti yapmaya çalışıyoruz ki hangi dişlide arızamız var, hangi bileğimizde arızamız var.
Değil mi? Evet.
İnşallah onarıp çiftçimize teslim edeceğiz.
Çok güzel, tebrik ediyoruz.
Şanzıman malzemesi.
Maşallah.
Evet efendim.
Helal olsun diyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun, var olun. Evet, gördüğünüz gibi Çankaya Tumaso'nun servisi gördüğünüz gibi takım taklavatı yerli yerince inanılmaz derecede burada tertip var, düzen var. Her şey yerli yerince konulmuş. Helal olsun diyoruz. Tuğrul ustamızı yürekten kutluyoruz değerli dostlar. Görüyorsunuz her parçanın aynı zamanda sökülmesi için burada anahtarlar var değil mi ustam?
Tabii tabii bu servis özel takımlarımız.
Özel takımlarınız aynı zamanda.
Traktörlerin özel takımları, evet.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz ustam.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da sanayideyiz değerli dostlarımız. Burası Oto Çankaya TÜMOSAN Erzurum yetkili servisi değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Turgut Çankaya'nın bu güzel mekanındayız değerli dostlarımız. 3 tane şubesini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlar. Hakikaten benim aynı zamanda Ahiretlik dostum oldu, kardeşim oldu, arkadaşım oldu, canım ciğerim oldu artık Turgut Bey gerçekten. Biz kendisini yürekten böyle Erzurumlar hizmet ettiği için kendisini kutluyorum değerli dostlarımız. Ben burası nerede? Sizlere adres vereyim. Sanayi sitesi 3. Motorcular Sokak L Blok No 45 Erzurum'da değerli dostlarımız. Aynı zamanda hemen karşı tarafında yine aynı adreste ikinci şubesi var. Değerli dostlarımız, 3. şubesi ise Aziziye Otoban Sanayi Sitesi 3/C Yakutiye Erzurum'da olan yine aynı zamanda OTO Çankaya ve Galli Gani Tümosan balya makinalarını aynı zamanda burada hem servisini yapıyorlar hem de satışını yapıyorlar değerli dostlarımız. Yetkili servistir. Ben sizlere telefon numarası veriyorum değerli dostlarımız. 0532 773 96 57'den çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuza ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Tabii ki esnaflık öyle sıradan insanların yapabileceği bir meslek dalı değil. Esnaf olmak bir deneyim ister, bir özveri ister, bir de vefa ister değerli dostlarımız. Gerçekten bizim dostumuz Turgut Bey hem liyakatlı, hem özverili, hem de ahde vefalı bir gönül dostumuz oldu. Değerli dostlar, sizleri şiddetle Oto Çankaya'ya davet ediyorum ve de bekliyorum. Ben Tempo Televizyon'un yapımcısı ve de sunucusu olarak benim bu gönül dostumu, güzel dostumu yürekten tebrik ediyorum ve de dostumuzla bir hasbihal yapalım. Değerli dostum, seni öncelikle 3 tane şubenle beraber muhteşem bir şekilde böyle bir ibadet gibi, bir edep, bir ahlak gibi, bir esnaf gibi gördüm.
Evet.
Hakikaten burada Erzurumların hizmetinizdesin. Bundan dolayı sizleri yürekten kutluyorum benim değerli dostum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet, kaç seneden beri bu mesleğin içerisindesin benim değerli dostum OTO Çankaya olarak?
Yaklaşık 30-35 yıldır traktör üzerine çalışıyoruz. 20 yılı aşkındır balye makinesi 3. şubemizde devam ediyor. Yedek parça, tamir ve bakım onarım.
Aziziye'de Otosan.
Aziziye Otoban Sanayisi'nde devam ediyor.
Evet.
Servisin tabii karşı tarafında da bizim servisin dışında yedek parçamız Tümosan ana bayi olarak, bölge ana bayi olarak yedek parçamız devam ediyor.
Evet.
Bu üç şubeyle çiftçimize hizmet ediyoruz.
Helal olsun. Tebrik ediyoruz.
Elimizden geldiği kadar hizmet vermeye, bakım ve onarım, yedek parça.
Evet.
Traktörde genel çalışıyoruz. Yetkili servis olarak Landini Traktör, Tümosan yetkili servisiyim.
Çok güzel.
Traktörde de genel çalışıyoruz. Müşterimize hizmet vermeye çalışıyoruz inşallah. Memnun edebiliyoruzsa.
Traktör bozuldu tarlada. Servisle gidiyorsunuz.
Tabii iki tane bizim servis aracımız var.
Aynen.
Arazide, yolda, köyde olabilecek işlerimizi orada onarıyoruz, orada bakım yapıyoruz.
Aynen.
Olmayacak işleri çekiciyle servise alıyoruz. En kısa sürede tamamlanıp en ivedi bir şekilde, tabii yedek parçamız evet hazır.
En ivedi bir şekilde. Zaten yedek parçası sende hazır. Her şey hazır. Ustaların hazır.
Biraz personelimiz de kalabalık hamdolsun.
Kalabalık. Aynen.
Yaklaşık 10-12 personeline çalışıyorum. Bu 3 şubede kalabalık bir personelle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Aynen. Cansın.
Hamdolsun, hamdolsun.
Güzelliksin. Eyvallah. Ne güzelsin.
Allah razı olsun komşumuzdan, müşterilerimizden, köylümüzden.
Bugün bir de traktör satışı oldu aynı zamanda.
Bugün evet 3 tane traktör satışımız oldu.
Evet. Aynen.
Sizin de katkınız oldu. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Denk geldik, çektik de aynı zamanda.
Evet.
Hı hı. Güzel oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Tekrar Erzurum'a geldiğiniz için çok memnun olduk. Tanıştığım için çok memnun oldum.
Asıl ben memnun oldum.
Hoş geldiniz, şefa geldiniz.
Gerçekten bizleri burada ihya ettiniz. Bizlere en güzel bir şekilde gönlünüzü açtınız, ikram oldunuz. Bundan dolayı sizlere kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olasın, var olasın. Benim güzel dostum Turgut Bey. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben de çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Evet sevgili dostlarımız, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki OTO ÇANKAYA, TÜMOSAN, Erzurum yetkili bayisine kalın değerli dostlarımız.
Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bunu senden.